Bu dünyaya bakarken dünyaca bakmak lazım. Yani fizik ötesinden dünyaya bakmak değil. Bu dünyanın içinden dünyaya bakmak gerekir. E, şunu demek istiyorum. Yani iki örnek verirsek, kasap ile kuzu. Şimdi hangisi haklı? Veya kurt ile kuzu. Hangisi haklı? Şimdi kurt mu haklı, kuzu mu haklı? Yani dolayısıyla şunu ben tartışmaya girmek istemiyorum. Ali Hoca'nın da buyurduğu gibi dünyadaki işlere dünya açısından baktığımız zaman bu kendiliğinden çözülebilir. Ve e, hayır ve şer meselesi dünya ile ilgili, dünyevi işlerle ilgili bir şeydir. Yoksa fizik ötesinden, yani dünyanın ötesinden bakarak burasını değerlendirmenin bir anlamı yok. Ancak şu kesin, Allah'ın ahkamı var. Ahkam-ı ilahiyenin dışına çıkmak da mümkün değil.
Evet.
Cenab-ı Hak ne demişse biz ona uymakla mükellefiz.
Evet.
Demek suretiyle şimdilik ben noktalamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim Hüseyin Hocam.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar herkese.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu şu ana kadar yapılan konuşmaların hepsi belli bir çizgide tekebbür ve tevazu meselesine işaret ettiler. Halbuki sizin de işaret ettiğiniz gibi bu tekebbür ve tevazunun yeri değişse e, mahiyetleri de değişir. Bakarsınız sevap olur. Şimdi ben konuyu daha iyi anlatabilmek için tarihi bir anekdot ile efendim e, başlamak istiyorum. E, Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'yı herkes bilir. Ruslar tarafından Osman Paşa esir alındığında Rus çarının huzuruna getirilir kendisi. Şimdi çar bir Müslümanın izzetinin ne olduğunu çok iyi bildiği için, çünkü aynı zamanda o çar Müslümanların da ülkesinde yaşadığını biliyor, onların da geleneklerini biliyor. Çadırın kapısının iplerini paşanın eğilerek gireceği şekilde bağlatır.
Ve Gazi Osman Paşa Çar'ın huzuruna güya sanki e, rükû durumunda girmek mecburiyetinde kalacaktır ona göre. Ve Çar da böylece bir Müslümanın izzetinden ne yapmış olacak? E, tenkis etmiş olacak. Bir Müslümanın izzetini, bir paşanın izzetini, özellikle Osmanlı paşasının izzetini tenkis etmiş olacak. Gazi Osman Paşa bu vaziyeti görür görmez çadırın kapısından girmek için eğiliyor. Ama affedersiniz, arkasına arkasından giriyor şeye, Çar'ın huzuruna ve Çar hayret ediyor. Yani şöyle yapıyor. Başını eğerek huzura, Çar'ın huzuruna girmesi gerekirken başını eğiyor ama arkasın gerisin geriye Çar'ın huzuruna giriyor ve diyor ki bir Müslüman hiçbir zaman bir kafirin önünde eğilmez diyor. Tabii Osmanlı ordusunu yenmiş, Gazi Osman Paşa'yı esir almış olan Çar yine Müslümanın izzeti karşısında eriyor, kendine göre bir cevap veriyor. Şimdi burada bakın Gazi Osman Paşa'nın muhafaza ettiği, sahiplendiği ve ortaya koyduğu izzet, izzeti İslamiye'dir. Burada paşanın paşalık gururu veya Osmanlı gururu filan elbette ki onlar da vardır ama öne çıkan tarafı Gazi Osman Paşa'nın bir Müslüman olma kimliğidir. Dolayısıyla Müslümanlar İzzeti İslamiyelerini, yani İslami ahlaklarını her yerde üstün bir şekilde ortaya koymak mecburiyetindedirler. Şimdi tekebbür ve tevazu, bu iki kelimenin köklerine indiğimiz zaman biri vada'a, biri de kebura. Yani biri koymak, biri de büyük görünmek. Ama tekebbür olduğunda özellikle e, bireysel irade de bu işin içerisine girerek insan ne yapıyor? Büyükmüş gibi görünüyor. Ama bu görüntü insana hayatın belli kademelerinde, mesela özellikle e, dışa karşı İslami te- temsilde, imani temsilde, e, Gazi Osman Paşa örneğini verdiğimiz gibi çok gerekli bir şey. Mesela Safa ile Merve arasında Müslümanlar nasıl yürürler? Çalımlı çalımlı yürürler. Bu çalımdan ders alacak kimdir? Müslümanlar değil.
Müşriklerdir, kafirlerdir. Dolayısıyla izzet yücelik demektir, azizlik demektir, güç demektir, kudret demektir, kuvvet demektir. Bunun tabii bu açıdan, bu pencereden bakıldığında özellikle askeri alanda, siyasi alanda, idari alanda çok fazla örneklerini bulmamız mümkün. Ancak şunu söylememiz lazım. Şu anda biz bunları nasıl kullanacağız? Kime karşı kullanacağız? Hangi ortamda kullanacağız? Mesela Cenab-ı Hakk'ın esmasından birisi de el-mütekebbiru. Allah mütekebbirdir. Peki Cenab-ı Hakk'ın mütekebbir olması ne demektir? Mahlukatın sıfatlarına benzemeyen bir varlık olmasıdır. Cenab-ı Hak hiçbir konuda, hiçbir sıfatında mahlukatın sıfatına benzemez, mahlukata benzemez. Dolayısıyla o tüm mahlukattan mütekebbirdir. İnsanlık için böyle bir şey mümkün mü? Ama bir teslim, temsil meselesi varsa, işte Gazi Osman Paşa örneğinde olduğu gibi, o zaman elbette ki o temsili en efendim e, güzel bir şekilde son noktasına kadar göstermek ve ona göre varlığımızı ortaya koymamız gerekir. Bunu şeylerde de işte pehlivanlarda filan da biliriz. E, aklıma geldiği kadarıyla Koca Yusuf, ben arkamdaki Müslümanları düşünerek güreşiyorum demiştir. Ondan sonra rahmetli Muhammed Ali Kılay hep dövüşürken imani gücünü hissederek dövüşmüştür, vurmuştur yumruğunu. Demek ki bunlar e, tekebbür değil de bir nevi güç deşarjı gibi anlıyorlar ve öylece kendi varlıklarını ortaya koyuyorlar. Demek ki tekebbür veya tevazu makamına göre olmalı veya bulunduğu zemine göre olmalı. Yoksa tekebbür de tevazu da efendim e, kenara atılacak, affedersiniz çöpe atılacak bir haslet ve özellik değildir. Makam meselesi yer meselesidir.
Hüseyin Hocam,
Ona göre kullanılması gerekir.
e, tam burada hocam bu mütekellim e, vahdede olsa veya mütekellim maal gayrı olsa, yani kendisi için tevazu göstermesiyle başkası adına tevazu göstermesi. Mesela bahsettiğiniz noktada e, belki dini namına, hamiyeti dini adına orada bir tevazu olmuyor. Anladığım kadarıyla sizin söylediğinizde.
E, tam tam sadak. Hatta şöyle bir hadis de hatırlıyorum. Et-tekebburu lil mütekebbiri sadakatün diye bir hadis hatırlıyorum. Sıhhat durumu elbette ki ehlince bilinir. Demek ki tekebbür Bakın bireysel ilişkilerde bile mütekebbir için sadaka diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu nedir? Yani mütekebbir bir insana karşı siz e, kendi şahsiyetinizi koruyamıyorsanız o zaman yıpranırsınız, erirsiniz, kendinizi kaybedersiniz. Onun için bulunduğunuz ortama göre kendinizi ortaya koymak gerekir.
Evet.
Yani dolayısıyla bunlara şöyle demek lazım. Davranışlarımız çevremizin değerlendirilmesiyle ortaya konulmalı. Yoksa boşu boşuna harcama yapmış oluruz.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Kişiliğimizden, kimliğimizden.
Ay, aynı örneği yine bir hakimin mahkemedeki ciddiyeti ve oradaki izzeti koruması ve evinde çoluk çocuğunla e, oradaki belki e, yerlere sürünmesi, ikisi ayrı makam ve mevkilerdeki durumlar var.
E, tabii.
Evet.
Mesela hepimiz hocayız.
Evet.
Şimdi sınıflarda gösterdiğimiz ciddiyeti evimizde gösterebilir miyiz?
Evet. Evet. O şeyleri karıştırmamak da lazım belki hocam.
Ya makamları karıştırmamak gerekir.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Yoksa tekebbür tamamen efendim lanetlenmiştir. Efendim veyahut da tevazu tamamen yüceltilmiştir veya tersi, bunlar mümkün değil.
Evet, çok teşekkür ederim Hüseyin Hocam.
Onun için makamı iyi tespit ederek o makamlarda nasıl davranacağımızı e, anlatmak daha doğrusudur.
Evet, çok teşekkür ederim. Diğer hocalarımdan da birkaç cümle e, lütfederlerse.
Evet, bu konuyla ilgili bir şey söylemek isterim.
Evet.
Ee, Hüseyin Hocam'ın aktardığı tarihi hadiseyi bilmiyorum. O da biraz şüpheliyim yani. Gerçekten öyle bir şey yaptım yapmadım mı Çar ama e, okuduğum ve hatırladığım kadarıyla Çar Gazi Osman Paşa'yı sarayda karşılıyor ve son derece hürmet gösteriyor. Kendisine kılıcını iade ediyor. E, böyle bazen diplomat,
Yani işte bu hadiseden sonra yapıyor bunu.
e, diplomatik
Ama şimdi baktığımız zaman, konuya baktığımız zaman Osman Gazi'nin şahsiyeti, askerliği burada Çar'a böyle bir ders ver, verebilecek güçtedir. Yani başka Osmanlı paşalarından veya Osmanlı büyüklerinden, başa, başkalarından da bu beklenebilir. Mesela tipik bir örnek verelim. Yine Ömer Seyfettin'in meşhur şu İran e, ha İncili Kaftan.
İncili kaftan.
Bakın buna bakın. <laughs> İncili
Ama yani bu tür şeyler olabilir ama Gazi Osman Paşa'da bu sanmıyorum gerçekleşmemiştir. Çünkü öyle bir diplomatik, diplomatik nezaket gereği öyle olmaz yani.
yani hayır, hayır böyle bir yargıya gitmeyin lütfen. E, elinizde elinizde deliller olması lazım.
İşte ben okudum, ben okudum hatırladığım kadarıyla onu sarayda karşılıyor, son derece hürmet gösteriyor.
Tamam hocam. O
Neyse o işin
Ya sarayda sarayda karşılaması başka bir yerde olabilir. Hürmette göstermediğini söylemiyorlar.
Evet.
Ama Osman Gazi'nin oraya giriş meselesi gayet onun tarihine de, imanına da, asaletine de uygundur.
Neyse, bu konunun
Böyle, böyle bir hadise yaşanmışsa gayet güzeldir. Osman Gazi yükselmiş.
bu konunun gerçek gerçek olup olmadığını tarihçi Müfit hocamıza havale edelim. <laughs> O araştırsın.
Evet. Gazi Osman Paşa'yı yüceltir bu.
Evet.
Tenkis etmez.
Yani yüce, yüceltir de ama yaşanmış mı, yaşanmamış mı ben ona pek emin değilim. Neyse o işin ayrı bir yanı.
Yani o tarihe bakılır ama konjektür, konjektür ona uygun.
Evet. Ve yine Bediüzzaman'ın çokça bahsettiği bir ifade var.
Şimdi,
Hani belki geçmişte e, çok sıradan görülen bazı hadiseleri bugün yapmak belki bir takva. Mesela bir gencin bugün iffetini koruması çok ciddi bir takva örneği. Geçmişte belki bu çok daha kolaydı vesaire. Belki geçmişte zor olan şeyler bugün kolaylaştı. İşte sıcak suyun evde akışıyla gecenin yarısında bile belki abdest almak daha kolaylaştı gibi. Belki zamana, mekana, kişiye, çevreye göre de değişir. Buyurun hocam, hızlıca buyurun hocam.
şimdi ben şunu söyleyeceğim. Maalesef kavramlar bölünüyor. Bunu sadece bizim konuşmamızda değil, İslam dünyasında da bölünüyor. Salihat ne demek? Salihatı biz bütün olarak ele almamız gerekiyor. Sadece ibadetlerle ilgili değil. Salihatı ibadetlere kastettiğiniz zaman Müslümanlığı yarıdan bölmüş olursunuz.
Evet. Tamam. Evet.
Ve iğdiş edilmiş olur Müslümanlık. Salihat dediğiniz zaman bir Müslümanın tüm eylemleri bunun içerisine girer. Namazı salihat olarak alın, alışverişi salihat olarak almazsanız, sanatı salihat olarak almazsanız, efendim çiftçiliği vesaire dünyevi işleri salihat olarak almazsanız Müslümanlığı iğdiş etmiş olursunuz ve bugünkü çektiğimiz en önemli sıkıntılardan birisi budur.
Evet. Evet. Parçacı, parçalı bir anlayış.
Parçacı.
Evet.
Bölüyoruz, parçalıyoruz. Onun için ben şöyle bir teklifte bulunmak istiyorum. Bu umumi manada biz tekrar Kuran kavramları sözlüğünü yazmamız lazım. Ve erken dönemde Kuran kavramları sözlükleri yazılmış. Ta bu üçüncü asra kadar gidiyor. Ve o Kuran kavramları sözlüğü üzerinde işlenerek, yaşanarak bir İslam kültürü meydana getirilmiş. Ama şimdi bugünkü çağımıza göre tekrar bu kavramların gözden geçirilerek aslını ve uygulamaların da göz önüne alarak tekrar yazılması gerekir.
Evet.
En meşhurlarından birisi şu anda hemen söyleyeyim. İsfahani'nin Müfredat-ül Kur'an'ı. Müfredat-ül Kur'an bize ışık tutar ama çağın ihtiyaçlarını karşılamaz. Hep biz kendi kafamıza göre yarım anlayışlı insan yetiştiriyoruz. Dolayısıyla bu işi baştan çözebilmek için yeniden Kuran Kavramları Sözlüğü, bu sadece efendim şeyde değil, tefsir alanında değil, fıkıhta da temel İslam bilimlerinin tamamında tekrar sözlükler yazılması lazım ve çağa göre bütüncül bir anlamla konulara bakmamız lazım.
Mesela e, Hüseyin Hocam burada e, Müslümanların zihinlerinin estetikten uzaklaşması, belki salihattan uzaklaşma olarak tekrar vurgulanması gerekiyor.
E, evet, evet, yani bizde estetik, estetik günah olarak ele alınmış.